Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ev turu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Burası balkon. Şöyle zaten gördüğünüz gibi balkon. Hemen girerim. Gir. Kapımız. Tabii ki de kapımızı kapatalım. Böyle kapanıyor, böyle üstten açılıyor arkadaşlar, böyle üstten açılıyor. Buradan da yani şey normal açılıyor. Burada bir tane kuşumuz var. Kuşumuz. Bu arada arkadaşlar bir şey göstereceğim size. Bakın bir videomda kurumuş halini gösterdim. Yani yapmıştık bunu. Kurumuş hali. Çok güzel. Arkadaşlar böyle. Hemen takalım. Siz yerinize. Tamam. Burada tabii ki de çocuklar duymasın efsanesi. Çok seviyoruz. En çok sevdiğiniz diziyi yazın. Burada böyle. Burada masa var böyle. Masa. Normal yani. Ee, burada çöp kovası falan var böyle. Tabaklar, çanaklar. Bakın şöyle. Burada böyle. Burada burası gizli depo. Şöyle. Bu benim bebişlik battaniyem var. Çok tatlı. Bakın şöyle burası da. Arkadaşlar tabii ki de ben bununla ne yaptığımı sorabilirsiniz. Ee, yani telefonumdan kapatıp açabiliyorum da şey. Kalemi de burada kalemin içine sokuyorum. Sokayım. Bakın böyle. Ama böyle kullanacakken böyle tutmamız lazım. Çünkü bastırabiliyoruz. Burada benim patiklerim var. Patikli denemez ama. Tabii ki de benim telefonumun kabı yeni. Püh. Telefonumun kabı şöyle bu arada. Tabletim. Bu arada bozuk demiştim zaten. Bu arada Bez Bebek Nana'yı da çok seviyorum ben. Bakın şöyle. Şimdi odama giriyorum. Odanı neden gösteriyorsunuz derseniz. Çünkü yeniledim odamı. Annem değiştirdi. Bakın böyle. Zaten geçişi bildiğiniz gibi. Böyle. Bu, açalım bunu. Açalım aynen. Bakın şöyle. Benim burada yatağım var. Ponçişim var burada. Bu arada Canan videosu hala yüklenmiyor. Hiç yüklenmeyeceksin. Burada benim ayıcış, ayıcışlarım var. Resimlerim var. Bu arada çıkartma yaptığım videoyu da izlemeyi unutmayın. Burada şey var. Böyle burası. Çıkartmalarla dolu. Çok seviyorum ben. Böyle burası. Böyle bura.
Böyle burası da. Tabii ki de çantam. Bu. Şimdi böyle buraya. Bu arada bakın. E, bu burada değildi. Bu dolap hop buradaydı. Bu da hop buradaydı. Yani burası da böyle bakın. Bu arada bunun da videosu gelmesini istiyorsanız yorumları yazın. Bakın böyle. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın kesinlikle. Burada böyle çamaşırlarım falan böyle. Burada sandalye var. Buradan çık, burada priz var. Çıktık. Burada ya babamı soracaktık ama şimdi annemin o babamın gazete var burada. Burada yani çamaşır asacağımız için. Burada tabii ki de çekmeceli bir <laughs> dolap var. Yatak, yatak var. Ve burada bir dolap var. Ve tabii ki de merhaba. Mer. Merhaba. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar bu tarafı çekin. Bakın. Çok güzel gözüktü. Hadi ben arayayım size. Burada böyle giysiler falan var. Burada hojeler, asiton, balon var. Bakın. Dedim. Öldü. Yine merhaba bana. Merhaba. <laughs> Burada yine şey var. Burada kısa çekmeyi düşündüm. Perde var böyle. Annemin ge- bakın. Çok güzel değil mi? Kur'an var. Burada bakın. Annem ve babam. Arkadaşlar. Burada da şey yeni çekmece var. Ee, burada şey var. Yani. Bu arada tuvaleti de göstereceğim. Ona göre. Dolap. Böyle. İçini göstersem mi? Göstereyim hadi bakın. Azıcıktan. Bakın. Bu arada biz çok iyi besleniyoruz. Çöp şeyi var işte. Babamın ayakkabıları, iç ayakkabıları. Ayakkabılık. Burada da var bu arada. Böyle. Orası var da bunu çekip açayım. Bakın böyle de var. Hemen şunu koy. Burada şurada bir şey, bir malzeme var. Acaba kim yapıyor? Tabii ki de ben yapıyorum. Arkadaşlar yine bana merhaba. Bakın böyle sabun, mabun. Buraya bir şeyler. Böyle. Burada annemler yeni almış. Diş fırçalamam için. Dinleme onları.
Huu, böyle banyo. Yine bunu altına bunu saklıyor. Tuvalet, tuvalet, tuvalet tabii ki. Arkadaşlar böyle burası. Orada bakın böyle. Burada tuvalet var yani. Burada çöp kovası. Arkasında da bakın. Nasıl asıyorum acaba ben bunu? Nasıl asıyorum acaba? Bakın. Şöyle. Havlular var burada. Arkadaşlar halımız falan. Hemen kapatmamız lazım. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dırırım. Bir daha gösteriyorum böyle. Ve yatak, yatak odasını da bitireceğim videoyu. Böyle gidiyoruz ve burası yatak odası. Hemen ışığı açalım. Arkadaşlar beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Hiçbir şekilde unutmayın. Ve bay bay. Oda turumuzu beğendiyseniz bakın. Ve bay bay.